Sayın Noterim ve ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli Antalya'da hemşehrilerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanı tarafından başlatılan Cumhuriyet Derneği'nin Büyük Sosyal Konut Hamlesi kapsamında Antalya Akseki Toplu Konut Projesi'nin kura çekişine hoş geldiniz. Kura çekişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi YouTube hesabından canlı olarak yayınlanmaktadır. Bugünkü yapılacak kura çekişinde 3 konutumuz ve 61 adet hak sahibimiz bulunmakta. Kura çekişlerimiz Ankara 15 Noter denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde ilan edecektir. Kura çekişlerinin şimdiden tüm Antalya'da hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Kura çekişi yayınımıza devam ediyoruz. Hemen başlamadan hatırlatmak istiyorum ki Serverin Konu Bakanlığı gereği isimler gizli şekilde kura çekişlerini gerçekleştirmekteyiz. Hak sahibi sıralamalarınızı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı resmi internet sayfasında bulunan duyurular bölümündeki listeden öğrenebilirsiniz. Ve eklemek istiyorum, bugün konutu belirlenemeyen hak sahiplerimiz bölgede yapılacak diğer projelerden konut sahibi olacaklardır. İlk hak sahibi 8 numaralı hak sahibi A1 blok zemin kat 3 numaralı daire. 40 numaralı hak sahibi A3 blok 2. kat 8 numaralı daire. Ve son konutumuzun hak sahibini belirliyoruz. 43 numaralı hak sahibi M1 blok 2. kat 6 numaralı daire oldu. Evet kıymetli Antalyalı hemşehrilerimiz, Antalya Akseki konut belirleme kura çekişini tamamladık. Kura çekişlerinin tüm Antalyalı hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşçakalın.